Muhteşem bir kampanya. Burada gördüğünüz babetler, bir çift babet yüz doksan beş lira. Evet, iki yüz elli lira değil. Biliyorsunuz fiyatları. El örgüsü bu güzelim babetler yüz doksan beş lira, ayakkabılar da dahil. Şunların güzelliğine bakın. Duyduk duymadık demeyin, bakın sık iğne süslemeleri yapılmış, eşi benzeri olmayan ürünler. Babetlerin çifti yüz doksan beş lira ve her renk var. Buradan beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Gerçekten patron çıldırdı. Bu sefer çıldırdı. yüz doksan beş liraya bir çift babet veriyoruz. Sınırlı sayıda ürün. Bunlar özel bir kampanya. İp fiyatına ürün. Tam deli işi, bu fiyata babet mümkün değil. Ama evet, şu anda var. yüz doksan beş lira. Doğru duyuyorsunuz. Duyduk duymadık demeyin. Çeyize ihtiyacı olanlar. İstediğiniz babetleri, hepsi tabanlı babet, hepsi el işidir. Ayakkabılarda dahil, pullu babetler dahil, hepsi yüz doksan beş lira. Telefon numaramı koyayım. İstediğinizi sipariş edebilirsiniz. yüz doksan beş liraya size babetler hazırladım. Bu güzelim ürünleri alabilirsiniz. Sınırlı sayıda ürün.